Türkiye genelinde su sorunu yaşanacağını, bunların şehirleri etkileyeceğini, bunların hepsini söyledik. Ayrıca dirençli şehirler oluşturmamız gerektiğini de ifade ettik. Şimdi e, biz bu konuşmayı mecliste dirençli şehirler konusunda bir konuşma yaptık. Arkasından Tunç Soyer'in bir açıklaması geldi. Yaklaşık bir iki üç ay sonra. Dirençli şehirler oluşturmamız gerekiyor diyor. Dirençli, İzmir'i dirençli hale getirmemiz gerekiyor diyor. Bir bakıyorsunuz sosyal dayanışma vesaire. Yani e, uğraştığı alanlar İzmirli vatandaşımızı rahatlatacak, İzmir'i güvenle alacak alanlar değil. Zannediyorum bizi de takip ediyor. Takip ettiğini bazı e, yaptığı e, söylemlerden anlayabiliyorum ama bizi takip ediyor olması uyarıları da dikkate alsın. Yani biz aynı partiden olmayabiliriz. Biz e, Tunç Soyer'e Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı olduğu için de e, eleştirmiyoruz. Biz vatandaşa hizmet etmediği için eleştiriyoruz.